Bir daha söyle.
Ben ben Annesi, annesi.
Merhaba arkadaşlar. Söyledim anne.
Ya ya ya.
Hangisinden kayacaksın? Hadi kay. Kay. Oo, uçtu. Allah yine büyük bir parka geldi.
Baba, ilk bakı geldik.
Evet, büyük parka geldik yine.
Biraz bakıyorum.
Beraber nasıl kayacağız? Gel beraber çıkalım.
Baba,
Çıkıyorum. Kay sen, ben buradan kayayım.
bakıyorum.
Ben oradan kayamıyorum.
Bakıyorum.
Hadi kayalım. Otur. İlk sen kay, sonra ben kayayım.
Bakıyorum.
Ama düşüyoruz. Gidiyorsun işte. <laughs> Git hadi. <laughs> İndin mi? Geliyorum. Anne kayıyor. O elektrik çarptı.
Kaydım.
Evet. <laughs> Anne de kaydı.
Bir türlü gelemedim.
Çık aşkım hadi. Şimdi sarıdan kaysın anne. Bak burada turuncu da var. Buradan da kayabilirsin. Evet. Sarı. Dur yavaş, dikkat et. Hadi kay bakalım.
Birazcık sıcak olabilir çünkü ben kaydığımda çok sıcak.
Evet, tam güneşin altına denk gelmiş çünkü. Ahlas dikkat et annem, tamam mı? Sıcak olabilirmiş bak. Tamam hadi kay. Tamam, hangisinden istiyorsan ondan kay. Hadi düşmezsin, ver tut elimi. Dur dur aşkım. Dur, kafaya dikkat et. Heh. Hadi kay. Bak abla da buradan kayacak. Yavaş. Heh, otur. Hadi bir, iki, üç. Uçtu. Anne de buradan kaysın.
Kay kay.
Gel hadi koş. Neredesin? Hadi gel, bekliyorum.
Daha daha parazlı.
Anca geliyor.
Pazarda paraz.
<laughs>
Pazarda pazarda. Pazarda bir minik
Ben kayayım sonra sen kay, tamam mı? Hadi ben kayıyorum ilk. Bir, iki, üç.
Ben bakayım. Çekiyorum bana öyle geliyor.
Ne?
Ben video çekiyorum bana öyle geliyor.
Evet, video çekiyorum. Merhaba de. <laughs> Kay anneciğim. Kay aşkım. Tamam sen kay, sonra beraber çıkalım hadi. Geliyorum. Geliyorum.
Ama annemin bir
<laughs> Hadi kay, arkandan ben geleceğim. Bir, iki, üç. Anne de geliyor. Tut beni, tamam mı? Bir, iki, üç. Oo, uçtu anne. Şimdi kırmızıdan kayalım.
Yalnız o turuncu.
Evet, turuncuymuş. Güneşte kırmızı gözüküyor.
Yok, turuncu zaten. Siz yanlış görüyorsunuz.
<laughs> Kırmızı gibi duruyor.
Hayır.
Kırılmış, evet anneciğim, yapmamışlar.
Evet, ne olmuş?
Tamam, şöyle dursun. Heh.
Sonra böyle belediye söylüyorum sonra. Ama belediye de dinlemiyor.
Evet.
Hayır sen.
Bak o da kırıldı, kırılacak, çok az kalmış bak.
Evet. Ya sallayayım mı seni?
<laughs> Yok.
Aa, sıktım.
Hadi çık.
Bunda. Babucuk babucuk. Ben sizin arkanızdan geliyorum.
Tamam. Buradan kaymayalım mı?
Ben sinek koruyucusuyum. Kayın.
Hadi buradan kayalım, gel. Bir, iki, üç.
İki,
Geliyor anne, geliyor.
bir, iki, üç. Üç, hadi kay kay.
Hadi gel çabuk. Çabuk. Beraber kayacakmışız. Geliyor.
Ben de sizin arkanızdan kayayım.
Tamam. Anlaştık.
Bende de çiçek yaprağı vardı.
Öyle mi?
Hı hı. Yüzüme doldu.
Hadi kayıyorum. Hazır mısın? Bir, iki, üç. Ay çok küçükmüş bu. Kay hadi.
Ne küçük ya. Aa doğru ya, bana.
Aferin. Hadi bana bir öpücük at. Bay bay de.
Bye bye.
Güle güle de. Yerim seni.
Abucuk babucuk merhaba.
<laughs>